Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesinde yeniden birlikteyiz. Bugün bir Nisan iki bin yirmi bir Perşembe. Dünyadaki tüm Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı öğrencileri ilgilendiren bir haberle başlıyorum. Dün dünyadaki yüz binlerce Türkiye vatandaşının e-posta kutularına bir e-posta düştü. Kanada'daysanız bulunduğunuz eyalete göre bu e-postalar saat öğlen on iki ile akşam altı arasında geldi. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi Başkanlığı koordinasyonunda düzenlenen Staj Seferberliği projesiyle ilgiliydi bu e-posta. Projenin kapsamı şu: Yüksek öğrenimini yurt dışında sürdüren Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı veya mavi kart sahibi öğrenciler, büyükelçilikler, daimi temsilcilikler ve başkonsolosluklar başta olmak üzere kamu kurumlarının yurt dışı temsilciliklerinden ve Türkiye'deki kamu ve özel sektör işverenlerinden gelen teklifleri değerlendirerek stajlarını yurt dışında diyor Türkiye kaynaklı, dolayısıyla dünyanın herhangi bir ülkesinde ya da Türkiye'de yapma imkanı yakalayabilecekler. Bunun ne demek olduğunu biraz daha ayrıntılarıyla aktaracağım size. Ancak önce bu e-postaya dönelim. otuz bir Mart günü ulaşan bu e-postada bu projeye başvuruların otuz bir Mart gece yarısına kadar uzatıldığı yazıyordu. Yani e-postayı alanların önünde yalnızca üç beş saat vardı başvurabilmek için. Şaşkınlık ama heyecanla birçok kişi başvurma gayretine girdi. Ve daha evraklarını tamamlayamadan, hatta olayı anlayamadan sistem kapandı. Ve yorumlar başladı. Ah, neydi bu? Daha önceden zaten kimlere gideceği belirli olan bir stajın sadece formaliteden ilanı mıydı? Şaşkınlık ve öfke yalnızca Kanada'da değil, Amerika'da, Almanya, Fransa, tüm Avrupa'da, Avustralya'daki Türkiye vatandaşı öğrencileri ilgilendiren bu e-postanın aslı astarı neydi? Ne? Hemen Ottawa'daki Türkiye Büyükelçiliği ve Toronto Başkonsolosluğu ile irtibata geçtim. Ortaya net bir tablo çıktı ve bu tablo gösteriyor ki merkezi bir yönetim anlayışı yürüten Türkiye, dünyadaki saat farklarını gözetmeden böyle bir duyurunun yapılması için tüm dış temsilciliklere talimat göndermiş. Aslında daha önceden dış temsilciliklerin sosyal medya hesaplarından duyurusu yapılan bir projenin son dakika hatırlatması bu. Düşünün ki <laughs> Avustralya'da yaşayanlar bu e-postayı aldıklarında iş işten geçmişti zaten. Kanada'dakiler, Amerika'dakiler o saat Kuzey Amerika saat diliminde yaşayanların da birkaç saati vardı önlerinde.
Bu staj seferberliği projesini Kanada'daki Büyükelçilik yirmi beş Mart'ta sosyal medya hesaplarından yayınlamış. Twitter ve Facebook duyuruları işte bakın burada önümde hepsi. Bu duyuruyu yapmışlar. Türkiye'de daha fazla kişiye ulaşmak için haydi şimdi bir de e-posta gönderin demiş dış temsilciliklere ellerinizdeki e-posta adreslerinde. E şimdi burada iki iyi haber var. Birincisi başvuruların dokuz Nisan'a kadar uzatılmış olması. Bunun iletişimi de bu sabah başkonsolosluklardan gönderilen e-postalarla yapıldı. İkinci iyi haber projenin dünyanın herhangi bir köşesinde eğitim gören ve yaşayan tüm Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı öğrencileri açık olması. Yani siz e, Kanada'da ya da çifte vatandaşlığın mümkün olduğu, geçerli olduğu herhangi bir ülkede hem Türk hem de o ülkenin vatandaşı olarak yaşıyorsunuz ve yüksek öğretim görüyorsunuz diyelim ki siz ya da çocuğunuz. İşte çocuğunuz yüksek öğretim gören gençler buna başvurabiliyorlar. Bütün yüksek öğretim aşamalarında. Yani yalnızca uluslararası öğrenci statüsündekiler için değil. Çifte vatandaşlığın mümkün olmadığı ülkelerde de mavi kartlı öğrenciler bu projeye başvurabiliyorlar. Projenin amacı bir çeşit nitelik havuzu oluşturmak gibi görünüyor. Baktığımda projenin ayrıntılarına bunu görüyorum. Ee, hemen size adresi vereceğim. İşte bu adresten kariyer kapısı nokta c b i k nokta gov nokta t r. Bu aşağıda gördüğünüz adreste tüm ayrıntılar var. Başvuru için gerekli belgeleri sisteme yüklediğinizde mesleki, akademik, sanatsal, sosyal, sportif yetkinliklerinizin değerlendirileceği bir e, havuza giriyorsunuz aslında. Şimdi bunu not aldığınızı umuyorum. Ona göre devam etmek istiyorum. Ee, ancak bu havuzda sizin bütün bu yetkinlikleriniz yer alırken kimlik bilgileriniz yer almıyor. Kişisel bilgileriniz gizleniyor ve bu havuz açılıyor. Kamu ve özel sektörün erişimine açılıyor. Böylece işverenler adayların kimlik bilgilerini görmeden yalnızca yetkinlik puanlarını ve seviyelerini temel alarak staj teklifi gönderebiliyorlar. Öğrenciler de kendilerine gelen tekliflerden uygun gördüklerini kabul ederek seçtikleri bir kurumda staj yapabiliyorlar. Ee, Türkiye'nin dış temsilcilikleri bu projenin duyurulması için gönderilen talimatla duyurularını yaptılar. Ben hemen bu adresi yeniden size hatırlatmak istiyorum. Ee, dünya ülkeleriyle saat farkını göz ardı eden bu iletişim çok soruya ve karışıklığa mal oldu, görüldüğü gibi dünden beri. Ancak Neyse ki şimdi elimizde tüm yüksek öğrenim öğrencileri için bir proje var ve başvuru tarihi de dokuz Nisan. Eh, bu tarz duyuruları özellikle kaçırmamanız için Türkiye'nin büyükelçilik yetkilileri ve başkonsolosluklarının da özellikle bir ricası var, onu iletmek istiyorum. Sosyal medya hesaplarımızı takip edin diyorlar. Özellikle Twitter ve Facebook duyuruları mutlaka radarınızda olsun. E, olmasa da Turkish Voice of Canada var. Sizlere tüm son dakika gelişmelerini aktarıyoruz, değil mi? Ah, Türkiye, Turkish Voice of Canada'nın sesi diyeyim, Türkiye'nin, Kanada'nın Türkçe sesi, dünyanın her köşesinde yaşayan Türkiye vatandaşı öğrencilere işte bu haber ile ulaşmış oldu. Ve lütfen yayın, yayabildiğiniz kadar diyorum size. Şimdi hızlı ama çok önemli başlıklarda Kanada haberlerine geçiyorum. Evet, çok yoğun bir gün ve gündem. Ee, başka eyaletlerde var, konularda var ama Quebec ve Ontario aman. Çünkü çok yoğun bir gündü sizler için. Korkulan ve korkutulan üçüncü dalga tüm eyaletlerde yeni kararlar ve uygulamalara kapı açtı. Özellikle varyant virüsün hızlı yayılmasının tetiklediği bir dalga bu yaşadığımız şu anda pandemi sürecimizde. En önemli belirtisi de yoğun bakım ünitelerindeki doluluk oranının çok hızlı yükselmesi ve alarm vermesi. Önce Quebec. Quebec bin iki yüz yetmiş bir yeni günlük vaka sayısıyla büyük sıkıntıda. Quebec Başbakanı Legault geçen hafta çok umutluydu. İyiyiz, bu üçüncü dalgaya hazırlıklıyız biz diyordu basın toplantısında. Dünse yüzü birden değişti. Her şey alarm veriyor, tehlike büyük dedi. Quebec, Quebec City, Lévis and Gatineau ve Gatineau yeni kısıtlamalarla güne başladı bugün. Çünkü bu akşam saat sekizden itibaren bu üç bölgede on sekiz Nisan'a kadar sürecek yeni kapanma dönemi başlıyor. Okullar, restoranlar, spor salonları, kuaförler ve zaruri olmayan tüm işletmeler kapanıyor. İbadet, ibadethaneler yirmi beş kişiyle sınırlandırılıyor. Sokağa çıkma yasağı da akşam sekiz ile sabah beş arasında olacak. Peki durum nasıl bu hale geldi derseniz, evet, burada da bir sıkıntı var. Aa, şimdi bakın bir örnek vereceğim Quebec City'den. Quebec City'de bir spor salonu yüz yirmi Covid vakasının çıkış noktası oldu, biliyor musunuz? yirmi iş yerinde de salgın ilan edildi. Quebec City'nin ba-, belediye başkanı var. Ee, Labeaume, bu spor salonundan kaynaklanan ve yayılan salgın konusunda bu sabah şöyle bir açıklama yaptı. Herkesin süper güzel bisepsleri ve trisepsleri var. Evet, ama herkes hasta. İşte durum bu.
Ee, bugün turumuzda British Columbia yok. Son gelişmelerin ayrıntılarını son haber videosunda size aktarmıştım. Alberta'da da değişiklik yok ama Saskatchewan'da Öğretmenler Sendikası Ee, önümüzdeki hafta başlayacak ara tatili, ki bu gecikmeli ara tatil biliyorsunuz, Mart tatiliydi, Nisan tatili oldu. İşte bu tatilin ardından iki hafta online eğitime geçilmesini ve arkasından okulların açılmasını istiyor ve bu konuda hükümet kararı bekleniyor. Aslında bu karar diğer eyaletlere de örnek teşkil edebilir. Şimdi eşeğin büyüğünü ahırda unuttuk demeyelim, Ontario'ya gelelim. Ne oldu? Ontario'da tüm gözler ve kulaklar Eyalet Başbakanı Ford'un yapacağı açıklamadaydı bugün. Büyük kapanma söylentisi gerçekleşecek mi diye. İş yerleri, çalışanlar ve elbette çocukları sınıf içi eğitime devam eden tüm aileler. Önce Eğitim Bakanı Lecce, hayır okulları kapatmayacağız, önlemleri arttıracağız, testleri arttıracağız ama okullar çocuklarımızın sağlığı ve akıl ve ruh sağlığı için de mutlaka açık kalacak dedi. Ancak dün akşam Ontario'da hemen hemen tüm bölge eğitim müdürlüklerinden gelen e-postalar şöyle diyordu. Çocuklarınızın eşyalarını okuldan toplayın, Paskalya'dan sonra her an online eğitime geçmeye hazır olun. Yani veliler hala diken üstünde. Ancak Başbakan Ford da açıklamasında okullar açık kalacak diye teyit etti bugün. Okulları açık tutmak önceliğimiz. Ülkedeki en sıkı önlemleri biz aldık eğitim sisteminde. Bu önlemlere güvenerek yolumuza devam edeceğiz dedi Ford. Hükümetin tabiriyle okullar son kapanacak ve ilk açılacak yerler Ontario'da. Peki başka ne dedi Ford? Ontario'da ne kapanıyor, nasıl kapanıyor derseniz. Evet, biraz sıkıntı var. Eyalet Başbakanı Ford, dostlarım, friends diye başladı yine. Durum çok çok ciddi. Başbakan olarak zor karar almak da benim görevim dedi. Peki bu zor görev ne? O şu: Ontario üç Nisan Cumartesi akşamı itibarıyla shutdown denilen kapanma sürecinde olacak. Bu sefer lockdown değil, yani bir anlamda tecrit değil. Stay at home, evde kal emri de yeniden uygulanmayacak. Bu kapanma döneminin adı Emergency Break Shutdown, yani bir acil fren. Bir acil el freni çekiliyor. dört hafta süresince ki dört hafta sürecek bu dönem. Bu dönemde Paskalya'yı, Hamursuz Bayramı'nı, Ramazan'ı da kapsayacak. Restoranlar iç mekan, dış mekan servisi de kapanıyor yeniden. Ontario'nun birçok bölgesinde açılmıştı ama işte şimdi bakın hepsi kapanıyor bu aciliyet içerisinde. Dışarıda da en fazla beş kişi birlikte olabilecek yine. Dış mekan etkinlikleri de beş kişiyle beşle sınırlı. Bir araya gelemiyoruz. İbadethanelerde yüzde elli kapasiteye izin var. Zira söylediğim gibi çok önemli bir dönem. Easter, Paskalya, Passover, Hamursuz Bayramı ve Ramazan hepsi bir arada arka arkaya geliyor. Birçok inanç için ibadetin çok önemli olduğu günler, haftalar bunlar. Peki bu durumda neden acil freni çekti Ontario?
Günlük vaka sayısı iki bin beş yüz elli yediye ulaştı. Dün Ontario'nun yoğun bakım ünitelerinin pandeminin başından beri en dolu olduğu gündü. Pandeminin başından beri. Ford bu yeni bir pandemi diye tanımladı yaşanılan bu günleri. Yeni bir düşmanla savaşıyoruz. Geçen sene savaştığımız düşmandan daha tehlikeli ve biz bu düşmanı henüz tanımıyoruz diyor Ford. Bahsettiği düşman varyant virüs. Yayılma hızı çok yüksek olan bu düşmanın kurbanı da çoğunlukla gençler. Yeni Covid hastalarının yüzde kırk altısı altmış yaş altında ve hepsi varyant virüsle nedeniyle hastanedeler. Ontario'da bugüne kadar iki milyon üç, iki milyon üç yüz bin doz aşı yapıldı. Evet, cumartesi gününden itibaren üç yüz elli eczanede daha aşılama yapılabilecek. Ontario genelinde eczane sayıları arttırılıyor. Kanada genelinde bugüne kadar yetişkinlerin yüzde on beşi aşı oldu. Federal hükümet aşıda gaza bastık demişti hatırlarsanız, sizinle sayıları paylaşmıştım. Bu arada Ontario Başbakanı federal hükümete ben aşı yapmaya hazırım ancak aşı gelmiyor bana diye yüklenmişti. Federal hükümetin cevabı da gecikmedi. Önce Ontario'nun buzdolaplarında bulunan ve henüz uygulanmayan son kullanma tarihi iki Nisan olan aşıları göz önüne serildi. Ardından da Kamu Hizmetleri Bakanı Anita Anand sayılarla vurdu Ontario Başbakanını. Biz iki milyon iki yüz altmış bin doz sözü vermiştik. Bunu gerçekleştirmekle kalmadık. Ontario'ya ulaştırdığımız doz iki milyon sekiz yüz bin oldu dedi. Yani yapamayan sizsiniz, sisteminize de çeki düzen verin diye federal hükümet Ontario'ya cevap vermiş oldu. Kanada'nın en baştan beri açıkladığı planda Mart sonunda ülkeye altı milyon doz aşının gelmesi vardı hatırlarsınız. Şimdi işte federal hükümetin çabamız çok büyük. Sözümüzü tuttuk, üstüne de çıktık. Bu hafta sonunda elinde, elimizde dokuz buçuk milyon doz aşı olacak açıklaması var ki bu açıklamayı iki gündür üstüne basa basa tekrarlıyorlar. Bu arada aşı demişken Pfizer BioNTech yeni deney sonuçlarını aşı açıkladı. Aşının on iki on beş yaş grubunda da son dereceli etkili olduğunu belirtti. Bu aşı on altı yaş ve üstü için onaylanmıştı. Daha genç yaş grubu için veriler eksikti. Yeni bilgi ve veriler aşının on iki on beş yaş grubu için de uygulanacağını gösteriyor. Şimdi her türlü mesaj kutuma düşen onlarca aynı soruya ve yanıt verdiğim kısa bir toparlama yapacağım. Seyahat kısıtlamaları ve özellikle Kanada'ya girişle ilgili önemli bir, e, ne diyeyim bu konuda aslında önemli bir not bu, toparlama diyebilirim. E, bu arada aklınızda otuz Nisan var. Şöyle söyleyeceğim bunu toparlamada. otuz Nisan tarihi var. Tüm seyahat kısıtlamalarının sona ereceği yanılgısını taşıyor birçoklarınız, anlıyorum. Öyle duydum, böyle duydum diyorsunuz. Duyumlara değil, net bilgi ve habere bakalım şimdi. otuz Nisan, Kanada'dan Meksika ve Karayipler'e uçuşların yeniden başlayacağı tarih.
Federal hükümet büyük hava yolları şirketleriyle anlaşarak bu noktalara uçuşları otuz Nisan'a kadar durdurmuştu. Eğer özel bir yeni bir uzatma olmazsa, ki havayolu şirketleri ve seyahat ajantalarının yeniden ayağa kaldıracağından eminim bu kararın, otuz Nisan'da Meksika ve Karayipler'e uçuşlar bu harita küre üstünde işte yeniden başlayacak. Kanada'ya girişte uygulanan zorunlu otel karantinası içinse henüz hiçbir açıklama yapmadı hükümet. Bu konudaki karar metni bakın ne diyor size? Gerektiği kadar devam edecek bu uygulama. Yani şu anda otuz Nisan Meksika ve Karayiplere olan uçuş yasağının kaldırılacağı dönem bu karantinanın kaldırılacağı dönem değil. on dört günlük karantinanın kaldırılacağı zaman hiç değil. Tabii bu konuda yalnızca yolcular değil, havayolu şirketleri de hükümetin bu konuda tarih bekliyorlar. Daha dün basın toplantısı yaptılar. Bu zorunlu otel karantinasını kaldırıp daha doğru bir test ve kontrol yöntemi koyun diye çağrı yaptılar hükümete büyük havayolu şirketleri. Ve bu arada eğer Kanada'ya gelecekseniz şu anda bulunduğunuz ülkede aşı yaptırmış olmanız sizi girişteki uygulamalardan muaf tutmuyor. Hem testi zor, hem test zorunlu hem de otel karantinası sorunlu sizin için. Bunu lütfen defterinize not alın. Tüm bunlar hızla değişebilen karar ve uygulamalar. Aa, son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için gözünüz kulağınız Turkish Voice of Canada'da olsun. Abone olun. Platformun sürdürülebilirliğini sağlamak için aylık abone olun ve yeniden görüşünceye kadar esen kalın diyorum.